Allah sevdiği kullarına ahirette azap etmemek için günahlarına kefaret olsun diye dünyada sıkıntı verir. Sabredin, her şeyin başı sabırdır. İnsanlardan bir şey isteme ki insanlar seni sevsin. Allah'tan iste ki Allah seni sevsin. Ne söylediğini, ne zaman söylediğini ve kime söylediğini iyi düşün. Günah işleyerek yaktığınız cehennem ateşini namaz kılarak söndürünüz. Allah size bir yol çizerse onu kimse kapatamaz. Çok söz kişiyi unutkan yapar. Allah kulunun amelsiz sözünden razı olmaz. Birine karşı sabrın kalmadığı vakit Allah'ın sana ne kadar sabırlı olduğunu düşün. Kendini ıslah et ki insanlar da sana karşı iyi davransınlar. Her hastalık Müslümana bir şifadır. Bazısı nefsini, bazısı da günahlarını temizler. Doğruluk emanet, yalancılık hıyanettir. İnsanlara iyilik etmek kişiyi afetlerden ve belalardan muhafaza eder. Bir hayrı kaçırırsan onu yakalamaya çalış. Elde edince de onu geçmeye bak. Daha güzelini yapmaya gayret et. Kitaplar akıllı kişilerin bahçeleri, faziletli kişilerin güzel kokulu çiçekliğidir. Hiçbir bela yoktur ki ondan daha kötüsü olmasın. Şöhretten kaç ki şeref seni takip etsin. Ölüme karşı hazırlıklı ol ki sana hayat verilsin. Ne söylediğini, kime söylediğini ve ne zaman söylediğini unutma. Sabır imanın yarısı, yakin ise tamamıdır. Sabırda zarar, hüzün ve telaşta fayda yoktur. Kalp katılığı çok yalan ve hasetten meydana gelir. Allah'tan afiyet isteyiniz. Hiç kimseye yakinden, katı bir imandan sonra afiyetten daha faziletli bir şey verilmemiştir. Komşunla münakaşa etme. Zira misafirler gider, o kalır.